Herkese merhaba. Bugün öyle bir konuya dalıyoruz ki kriptoya bakış açınızı kökünden değiştirebilir. Çoğumuzun duyduğu, hatta belki de içten içe inandığı bir düşünceyi bugün temelden sarsacağız. Ya evet, bu cümleler çok tanıdık geliyor değil mi? İşte bu hayal, bu fantazi bir sürü insanı kripto dünyasına çekiyor. Hızlı bir kazanç umudu.
İşte asıl sormamız gereken soru tam olarak bu. Bu beklentiyle yola çıkmak bizi zirveye mi taşır yoksa tam tersi dibe mi çeker? Bu analizin temelinde de tam olarak bu çatışmayı çözmek var.
Hadi o zaman ilk olarak şu meşhur hemen zengin ol efsanesini masaya yatıralım. Çünkü bu çok popüler olan düşünce tarzı var ya, aslında sizin en büyük düşmanınız olabilir.
Bakın, bu sözü gerçekten ama gerçekten ciddiye almak lazım. Bu ya hep ya hiç yaklaşımı, yani bütün birikiminizi tek bir hamleye bağlama düşüncesi, bu piyasada neredeyse her zaman hüsranla sonuçlanır. Sizi bitirir. Peki alternatif ne? İşte tam bu noktada yol ikiye ayrılıyor. Bir yanda kumar, diğer yanda strateji. Gelin bu iki birbirinden tamamen farklı yaklaşıma yakından bakalım.
Şimdi bakın, bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Sol tarafta ne var? Kumar. Yani tamamen şans, kontrol sıfır. Sağ tarafta ne var? Kripto stratejisi. İşte burada işin rengi değişiyor. Araştırma var, analiz var, kontrol sizde. Kumar masasında tüm parayı kaybetmek oyunun sonu demektir. Ama stratejide kayıplar yönetilebilir, hatta onlardan ders bile çıkarabilirsiniz. Kısacası kumar kontrolsüz bir risk demekken strateji sabır ve bilinçli bir planlama gerektirir.
E peki o zaman doğru zihniyet ne olmalı? İşte size çok daha yapıcı bir alternatif. Yatırımcının zihniyeti. Bu, başarıya giden yolda sağlam bir temel oluşturmak ve o şans faktörünü olabildiğince azaltmak demek. Bu zihniyeti benimsemek için 3 temel adımımız var. Buna girişimci yaklaşımı diyelim. Birincisi ve en önemlisi, bilginizi oluşturun. Bilgi sizin kalkanınızdır. İkincisi, riskinizi yönetin. Yani tüm paramla giriyorum demek yok. Akıllıca, ölçülü adımlar var. Ve üçüncüsü, belki de en zoru, sabırlı olmak. Çünkü bu işte gerçek kazançlar bir gecede gelmez, zamanla inşa edilir.
Bu da bizi en kritik noktalardan birine getiriyor, zaman. Neden uzun vadeli bir bakış açısı bu alanda hep ama hep kazanır? Şöyle düşünün, bu bir 100 metre koşusu değil, bu bir maraton.
Bu tablo iki farklı dünyayı karşı karşıya koyuyor. Bakın, kısa vadeli düşünen kişi ne yapıyor? Kriptoyu bir loto bileti gibi görüyor. Ama uzun vadeli düşünen, o bunu bir girişim, bir iş olarak ele alıyor. Biri anlık, dalgalı kazançların peşinde koşarken, diğeri stratejik ve kalıcı büyümeye odaklanıyor. Ve en önemlisi, kısa vadeli düşünen duygularıyla, özellikle de o meşhur fırsatı kaçırma korkusu, yani FOMO ile hareket eder. Uzun vadeli düşünen ise yolunu bilgiyle, analizle çizer.
Ve bu da bizi aslında işin en can alıcı gerçeğine getiriyor. Tarihe dönüp baktığımızda bu defalarca kanıtlandı. Bu alanda kazananlar istisnasız hep uzun vadeli bakanlar olmuştur.
Peki bütün bunları konuştuktan sonra sizin için yol haritası ne olmalı? Aslında amaç çok net. O kumarbaz zihniyetini bir kenara bırakıp bilinçli bir girişimciye dönüşmek. Hadi gelin, bu bölümden aklımızda kalması gereken 4 temel noktayı özetleyelim. Birincisi, kriptoya bir girişimci gibi yaklaşın, kumarbaz gibi değil. İkincisi, en büyük silahınız şans değil, bilgi. Üçüncüsü, sabır sizin en büyük dostunuz. Ve dördüncüsü, unutmayın, kazananları diğerlerinden ayıran şey o uzun vadeli vizyondur.
Artık doğru zihniyete sahip olduğunuza göre şimdi ne olacak? Belki de en kritik soru şu, bu yolda ilerlerken rehber olarak kime güveneceksiniz? İşte bu yolculuğunuzun bir sonraki önemli adımı.
Ve bitirmeden önce her zamanki gibi yasal uyarımızı da yapalım. Bu içerik sadece eğitim ve bilgilendirme amaçlı, kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Biliyorsunuz kripto para birimleri yüksek risk içerir. O yüzden yatırım yapmadan önce her zaman kendi araştırmanızı yapmanız çok çok önemli.